Üçüncü Gayrimenkulde Liderler Zirvesi Dedeman Otel'de gerçekleşiyor. Zirvenin inovasyon sponsoru NEF'in yönetim kurulu üyesi Erden Timur yanımızda. Erden Bey merhabalar. Zirvede birinci oturumda katıldınız ve güzel bir oturum gerçekleşti. İnovasyon üzerine konuşmalar yaptınız. Evet. Nasıl değerlendiriyorsunuz inşaat sektöründeki inovasyonu?
Ya, hakikaten bizim sektör olarak hani dünyadaki yerimize baktığımızda ben panelde de o örneği verdim. Amerika'da ile kıyasladığınızda ki hani dünyada gayrimenkul sektörünün en gelişmiş olduğu yer, yani New York'la direkt kıyasladığınızda İstanbul'u, biz markalaşma konusunda, yani markayı tüketiciye algılatma konusunda, bu sektör için konuşuyorum sadece, oldukça ilerideyiz. Belki insanlara şaşırtıcı gelebilir. Çünkü hani dünyada markalaşmada Amerika sonuçta önder bir ülke. Fakat aynı örneği verdim. Amerika'nın çok simge bir binası vardır. O binaya her gittiğimde mutlaka sorarım içindeki çalışanlara, yani altında bir alışveriş merkezi vardır. Alışveriş merkezindeki mağazadaki çalışanlara bu binayı kim yaptı ya biliyor musunuz diye. Hani yanıtını biliyorum ben tabii ama hani acaba çünkü hiçbir zaman bileni görmedim bugüne kadar. Yani orada binanın markası, dolayısıyla biz yenilikçi anlayışımızda aslında neler yapabileceğimizi, gerçekten de Türk insanı çok girişimci. Bu sebeple biraz farkında olmamız gerekiyor. Tabii ki eksikliklerimizin her zaman farkında olmamız gerekiyor. O yüzden inovasyon baktığımızda bu sektörde 400 yıldır, 500 yıldır Avrupa'da yani ürün hiçbir zaman değişmemiş. Dünyanın hiçbir yerinde değişmemiş de hani Avrupa'yı örnek verdiğimizde hani gelişmemiş ülkede değişmemiş olması çok bir veri değil ama o kadar gelişmiş ülkelerde bile değişmemiş olması çok önemli veri. Yani şöyle bakılması gerekiyor. 500 yıldır değişmeyen başka nasıl bir ürün var dünyada? Hani ben bir türlü bulamıyorum. Hani bir gıda dışında, hani ekmek, su falan bu tarz şey dışında yok böyle bir ürün. Ve gelişime çok açık dolayısıyla inovasyonun çok yeri var. Panelde de konuşulduğu gibi bizim gibi ülkelerin katma değer üretmesi lazım. İşte Güney Kore, Türkiye 1960'larda aynı seviyelerde, hatta Türkiye daha ilerideydi. Şimdi farkımızı görüyorsunuz. Güney Kore katma değerle nerelere gitti. İşte bu sektörde buna çok müsait. O yüzden bizim sektördeki girişimcilerle, yani bizim sektördeki şu anki markalı konut sektörüyle burada inovasyonlar geliştirip dünyaya taşıyabiliriz. Hem kullanım anlamında hem de yapım anlamında. Yapım anlamında da biz 200 sene önceki yapım yöntemlerinden değişen çok az şey var. Dolayısıyla hani burası çok önemli bir fırsat. Bunu da biz sektör olarak değerlendirmeliyiz diye düşünüyorum.
Peki yakın bir gelecekte yeni bir proje daha çıkıyorsunuz. Ne gibi inovatif yeni çözümler var bu projede?
Valla yani sürpriz, onu söyleyeyim. Ve hani iki tane çok önemli inovasyonumuz var. Ve hani Fold Home gibi yine zaten katlanır konseptiyle hazırladığımız yani yaklaşık 1,5-2 yıl çalıştık bunun için ve hani şimdi bu Ataköy'de onu lanse edeceğiz. İlk başta projeyi lanse edeceğiz. Ondan birkaç zaman sonra da bu yeniliklerin lansmanını yapacağız. Ama çok hakikaten hem çok kullanıma yönelik, insanların gerçekten hepimizin ihtiyacı, hayallerine yönelik bir şey. Hem de çok ses getirecek bir şey, öyle söyleyeyim.
Yeni projelerle 2014'te de sanıyorum sektörde farklılık yaratmaya devam edeceksiniz. Önümüzde hangi projeler gözüküyor?
Önümüzde Ataköy projesi var. Hemen 25'inde lansmanını yapacağız. Çok güzel bir lokasyonda ve çok, yani toplam ünite sayısı 1500'ün üzerinde diyeyim ve bir yarışmayla yine belirledik ve farklı bir proje oldu. İnsanlar da şimdi hani bugüne kadarki yaptıklarımızdan da biraz daha farklı bir proje oldu. Ondan sonra Sütlüce projesi var. Hemen Haliç Kongre Merkezi'nin hemen üstünde çok güzel bir Haliç manzarası olan ve hani İstanbul'da Beyoğlu'nda güzel bir proje yapacağız. O da çok böyle hem eski İstanbul mimarisiyle yeni mimariyi böyle birlikte, o da bir yarışma sonucu belli oldu. Özdeşleştiren farklı bir mimari. Bir de yine İş Bankası'yla, İŞGEO'yla ortaklığımız olan işte Topkapı projesi var. Şişecam'ın arsasını satın almıştık geçtiğimiz sene bildiğiniz gibi. Hemen Yıldız Teknik Üniversitesi'nin yanında o projemiz var.
Peki, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.